Günaydın babalar. Selamun aleyküm. Uyan abi yarım saat oldu. Çadırın içinde böyle döne döne yatıyor. Hiç kalkasım yok yemin ediyorum. Rüzgar var, hava soğuk. Çadırın içindeyiz bakalım. Tulumun içindeyiz böyle. Of. Palet vurmaktan ayak bileklerim falan ağrımış böyle fena bir şekilde. Dinleniyoruz. Aşağı yukarı on üç on dört saattir yatıyorum yani, daha dinlenemedim. Bugün de akşam üzeri dalışa çıkacağım, bir ağzı yüzü toparlayalım. Çünkü buralardan maskeyi takınca böyle buralardan derine indikçe su alıyor. Aklınızda olsun. Dudaklar temiz olsun. Temiz olunca bir problem yok. Su kaçmaz. Yoksa su kaçıyor. Oh, rüzgar da çok kötü. Büyük ihtimal bugünkü dalışta yine derin dalış yapamayacağız. Görüş yok çünkü. Sığ dalış yapacağız bugün. Sığdan sığdan balık malık bir şeyler olursa vururuz. Bir daha böyle gerizekalı gerizekalı yorum atanlar var. Vay işte yasaklı balığı vuruyorsun, vay şöyle yapıyorsun, vay böyle yapıyorsun. Av kanalı lan bura. İzlemeyeceksen git Barbie giydirmece falan izle yani. Neyin yasak olup olmadığını ben biliyorum. Vurduğum balıklarda yasal limitlerin üstünde yasal balıklar. Anladınız mı? Bu kanalı zaten size bunları öğretmek için açtım ben. Bilmiş bilmiş yorum yapmayın. Ha, salak yorum yapmak normalleşmesin abi. Normalleştirmeyelim bunu. Adam akıllı araştırmanızı yapın, sonra yorum atın. Salaklığa gerek yok. Of. Ben zaten kafayı zar zor toparlıyorum. Ya sabır. Ben azıcık daha yatayım bay. Selam. Şimdi uyandık. Günaydın. Bir tuvalet faslı geçelim. Yakacak odun kalmadı. Acilen odun kırmam falan lazım. Odun yapmam lazım. Ne semaverlik kaldı, ne de böyle balık pişirmelik tarzı odunumuz kaldı. Oh. Oo, buranın sesi çok iyiymiş ya. Arabayı odunla yükleyip geleceğiz. Ah. Baba acıktı. Baba kahvaltıda bugün sucuk yapsın.
Şimdi sucuk tarifi. İlk önce sucuğu kabından çıkartıyorsunuz. Sonra böyle bir kesiyorsunuz. Sonra buradan böyle kestiniz. Bunu buradan çıkar. Bunu buradan çıkar. Bunu buradan çıkar. Göz kararı ikiye böl. Sonra ince bir dilim. Buradan. <clears throat> İnce ikinci dilim. dört, beş. Tekrar. bir, iki, üç, beş. Bu kadar. Ondan sonra yağ. <coughs> Altını aç. Piştiğini hissedersen pişmiştir. Kapat ye. Bu kadar. Evet, şimdi sucuklar pişti gibi. Göz kararı. Aynen o. Şimdi baba bir ekmeği aldım. Tarifi veriyorum. Krem peynir. Şöyle birazcık alın. Ekmek arası. Sonra birazcık daha alın. Bakayım. Birazcık daha lazım.
Bu tamam. Sonra içine <clears throat> hain pekmez. Pekmez ne? Ketçap üstüne. Tamam. Sonra babalar sucuğu içine döşeyin. Oh. Tamamdır. Kahvaltı bu. Hadi bakalım.
Odundan geldim. Şimdi aklıma bir şey gelmişken onu yapayım. Deniz tuzlu bildiğiniz gibi. Zıpkın da tuzlanıyor haliyle yani. Ne kadar tatlı suyla yıkarsan da yıka, mekanizmanın içi tuzlu kaldığından bazen doğru çalışmayabiliyor. Makarayı arada bir fullden çıkartın. Boşlayın, yeniden sarın. İp, ip üstüne binebiliyor. Hani açmak istediğiniz yerde açılmaz, sıkıntı yapar. İpin gamını alarak sarın güzelce. Şimdi bir mekanizmaya V D kırk sıkayım. Nerede? Bu değil. Oh, aynen. Şimdi bu emniyet yerine, bir de bu emniyet yerine. E genelde bu içi tuzlu kalır. Burayı güzelce tatlı suyla yıkayın. V D kırkı da eksik etmeyin buradan. Tamam. Bir de aynı şekilde burayı açın. Çıkarttık. Bakın paslanmış. Ve buralara. Zıpkını bakımsız yağsız bırakmayın. Eşyanıza iyi bakın buralar.
Evet, gene geldik, çadırdayız. Sabahki yediğim sucukla duruyorum hala. Uh, yavaştan şeker düşmeye başlıyor var ya, ama yanıma. Bakayım. Bisküvi aldım, bisküvim var. Az sonra bundan tırtıklarım biraz. Sabaha kadar götürsün. Sabahta bakalım. Balık falan bir şey olursa yeriz, yoksa bir sucuk faslı daha geçmem lazım. İyi oluyor. Doyurucu oluyor. Krem peynir üstü sucuk, ketçap. Güzel. Her gün geçtikçe soğuk oluyor. Ne oluyor ben anlayamadım da neyse. Bugün de böyle bitti. Görüşürüz, bay. Yatalım dinlenelim.